Bebek arabası var değil mi? Evet, senin var ya.
Hayır.
Anneciğim artık ama sana bunlar küçük geliyor. Sen okula gidiyorsun. Bak okuldan çıktım, bak simit aldım sana. Gel. Ay burada oyuncak böyle masalar var.
Hayır, ben sosyal sosyal. Şaşa.
Tavşan mı?
Ha.
Anneciğim nerede bulabilirim bir tavşanı? Bak tuvalet. Tavşanlar.
Hayır.
Bebek arabası değil mi?
Bebek neresi bebek?
Bebek yok içinde.
Bebek bebek.
Anneciğim tavşan yok burada ya. Ama onu bırak, amcalar kızar onu bize bak. Amcalar kızarlar bize. Anneciğim onu bırak yerine. Yerine koy onu.
Bu, anne bu ben değişik
Anneciğim onlar.
Anne,
Anneciğim onu yerine koymamız lazım.
anne, şöyle bakayım işte.
Ama tamam da onu almayacağız şu anda. Onu almayacağız şimdi. Bir de sana gelmez artık onlar. Sen büyüdün.
Ay bebekler koyuyor.
E, büyüdün artık sen.
Bebekler koyuyor.
Bebek araban var senin.
Bebekler. Bebekler koyuyor.
Bebek araban var. Bak burada oyuncak bebekler var.
Ama
Bakın şurada. Süt, evet biberonu değil mi? Bebeğin biberonu var.
bebek koyuyor.
Evet. Bak burada Hulk var. Oo, örümcek adam var.
Düşe, düş, düşe.
Kötü değil mi onlar?
Anne,
Ne alıyorsun sen? Ne açıyorsun?
annesi.
Ama bunlar külaha koymalık.
Hayır.
Bunlar külaha koymalık.
Kaç tane boş?
Akşam yediklerimize bakalım mı?
Üç, üç,
Diğer dolaba bakalım. Gel de diğer dolaba bakalım. Gel. Diğer dolaba bakalım. Koş. Diğer dolaba bakalım.
kon,
Diğer dolaptaki dondurmalara bakalım. Bak burada dondurmalar var.
sekiz.
Ama akşam sen kakaoluyu sevmiştin ya.
Hadi sekiz.
Hı?
Üç, sekiz, kuka, beş,
Dur bakalım be. Bence şunlardan alalım Zehra.
Ay, ay, sekiz.
Çilekli mi? Annem yok annem. Onlar çok şekerli oluyor, bırak.
Sekiz, sekiz.
Bak sana orada dedim bak, kedi gene gelmiş bak bizim peşimizden. Bak kedi, bu kedi hep geliyor senin arkandan. Gördün mü?
Bak, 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 bak.
Gitti. Git de kediye. Git de kediye. Eve gidince bakarsın. Bak şunlardan alacağım ben.
Şimdi
Ne? Elini çek bakayım. Ben bunu aldım. Sen hep bu kedi getirdiğin için sen yanımızda bizim.
bu şimdi bebe. Bebe.
Ancak pembe dondurmamı istiyorsun. Sen bunu pembe diye istiyorsun.
Kaka.
Ay Pepe.
Ben şunlardan almak taraftarıyım.
Bu işi Pepe.
Bunlardan alalım. Bunlar bence çok güzel.
O çok.
Ama sen kakaoluyu seviyordun ya.
Bu şeyde.
Bundan alalım işte. Bunu alalım, tamam mı?
Cici bak.
Anneciğim bunlar çok şekerli oluyor ya. Dün zaten buz dondurma yedin. Değil mi? Çok soğuk onlar. Ama ağlamayacaksın elime döküldü diye. Yoksa bırakacağım bak. Yok almayacağım ben ya.
Ay hayır.
Sen sonra elime döküldü diye ağlıyorsun.
İstim. Bak bak.
Almayacağım, yok yok yok. Elime döküldü diye ağlıyor. Ağlayacağım mı? O zaman daha bu kedini getirmeyeceksin buraya. <laughs> Daha bu kedin gelmeyecek buraya. Tamam bunu alalım. Ay çok güzel bu ya.
Kokuyu çünkü çok
Evet ya, tamam bunu alalım. Tamam mı? Ne bu? Gitme oralara. Bak gitti, kedinin arkasından gitti. Kedinin arkasından gitti bu kız ya. Bak kedinin arkasından gitti. Zehra neredesin? Üf, çok korktum, gel. Çok mu susamıştın sen? Tamam dondurma aldım sana, için rahat etsin.
Ana, ah, ah.
Tamam anneciğim aldık onları şimdi. Tamam sepete vereceğiz, eve gideceğiz şimdi. Ama daha da bu gelmeyecek bu kedi.
Ana.
Bu kedi gelmeyecek buraya.
Abla.
Tamam aldık, tamam sepete koyuyoruz anneciğim ya.
Ana bu. O ben teste.
Tamam taşı o zaman al.
Çabuk.
Taşı. Kaldırdın mı? Hı. Tamam tut çıkar onu oradan. Aferin sana kız. Aferin sana.
Bak.
Tamam.
Abi tekli bir tane var.
Gel.
Poşet iki tane.
Gel annesi. Aferin sana. Aferin.
Ko.
Aferin Zehra bak.
Peki onu kayı.
Zehra büyümüş sepete taşıyabiliyor değil mi? Büyümüş Zehra. Zehra büyümüş de sepet taşıyormuş. Taşı.
Atıyorlar.
Taşı. Hı hı. Ya yine geldik oyuncakların başına. Yine buraya geldik.
Anne bak bu.
Yine buraya geldik.
Bu.
Sen onlardan aldın, rüzgar yapanı almıştın. Atlı olan var. Evde çok var onlardan.
Bu şöyle. Bir kez çok silah var.
Ozmolar var.
Anne bir kez bu alıyor.
Evet. Anneciğim ama aldık onlardan ya. Çok var evimizde.
Bu. Pamuk.
Çok toy box mu? Aldık onlardan. Cips mi istiyorsun?
Yapalım.
Hangi cips istiyorsun?
Sadece sağ.
Onu yiyebilir misin? Bak bakayım hangi cipsi istiyorsun?
Bu. Ama bu çok iyi oldu. Sen iste.
Onu mu istiyorsun? Patates.
Sen çok tatlı.
Patates onu mu istiyorsun?
Bu ne dedi?
Tamam. İstediğin cipsi alabilirsin.
Ne?
Sarı cips mi istiyorsun? Ne diyor ona? Düz patates cipsi.
Anne peki bu arı, bu açı bir çeki, ağla çekisi.
Ne istiyorsun?
Oo, bu açıyor.
Açmışlar annem onu ya. Of.
Ama
Koysan yerine, yerine koysan yerine koy. Koy yerine onu, açmışlar. Koy anneciğim. Anneciğim koy onu yerine. Aferin sana, almasınlar onu, koy yerine. He.
oo açılıyor ama aç açılıyor biraz kuru.
Açmışlar onu anneciğim ya. Yazık değil mi? Öyle yapılmaz.
Nasıl?
Öyle yapılmaz.
Ama bu açık.
O kapalı.
Ama bu bu arada.
Ozmo mu istiyorsun?
Bak bak. Dole lele, bulale bulale, dole. Bu doğru sisine. Ben.
Bacaklarım vardı.
Ne?
Ama bak sen cips almışsın. Sen yine doldurdun sepete. Tamam, ne almayacaksın başka? Oradan çıkış yok. Parayı verip oradan buradan çıkacağız. Başka bir şey istiyor musun buradan? Abur cubur istiyor musun? Bak bakayım böyle gözüne çarpan. İstiyor musun abur cubur?
Soka.
Yeter mi bu kadar?
Bak, gibi bulale bulale.
Tamam yeter. Yeter bu kadar.
Soka.
Nereye gideceğiz?
Ben güzel.
Hayır, para verilmeden gidilmez oradan, gel. Gel. Zehra neredesin? Bak beni bırakıp gittin gene Zehra. Neredesin? Uf, seni arıyorum neredesin diye.
Akili bakı.
Evet, kedi hep kedini hep kedini hep kedini getiriyorsun buraya.
Ama akili bakı.
Arkamızdan geliyor. Tamam evde bakarız, tamam mı şimdi?
Ama bir şey bakı Ama sile.
Tamam evde bakarız. Evde bakarız. Evde hadi gidelim. Taşı sepete taşı.
Tupaya.
Anneciğim her şeyi almak istiyorsun.
<laughs>
Allah Allah. Her şeyi alacaksın. Al tencere de al. Tencere de al. Deterjan da al. Cips aldın, dondurma aldın. Yeter sana bu kadar.
Dulale bulale.
Evet. Anneciğim arı var yerde bak. Arı yürüyor. Gel. Arıya baksana Zehra. Uf, vız vız arı. Anneciğim arıya baksana.
Koş iki.
Yukarı çıkıyor anne.
Oş.
Annem kapıdan.
Alakalı tutu.
Anneciğim kapıdan yukarı çıkıyor. Yaklaşma Zehra. Zehra yaklaşma anneciğim.
Ne dedi?
Yemez seni yemez, ısırabilir.
Kuku.
Korkma anneciğim.
Ay, bakar mısınız arıya?
O koltuk anne.
Anneciğim kapıdan nasıl yukarı çıkıyor? Nereden geldin sen buraya? Sen nereden geldin bizim evimize?
Ah.
Anneciğim ya, bunu nasıl çıkartacağız şimdi bu evden Zehra? Evden nasıl çıkartacağız annem arıyı? Anneciğim dur. Zehra neden uçtun anne? Öyle bağırma. Bak mutfağına geldi senin.
Be.
Ö- öldü mü acaba? Öldü mü? Niye hareket etmiyor? Uuu, arıya bakın.
O ölü anne. Köpek.
Anneciğim şey diyeceğim sana. Ay uçtu. Perdenin arkasına uçtu Zehra. Anneciğim nereden geldi buraya bu? Bu buraya nereden geldi Zehra?
Dosa.
Doğmuş da mı geldi? Sen bunu okuldan mı getirdin? Anneciğim bu arıyı buradan çıkarmamız lazım. Nasıl çıkaracağız? Düşün bakalım nasıl çıkaracağız bu üstümüze gelmeden.
O ölü.
Ölmedi anneciğim o perdenin arkasında. Babanı beklesek baban çıkarsa. Ama o zamana kadar atma bir şeye bak sakın eve uçar yine.
Uçu.
Anneciğim iğnesi var bak iğnesine sokar seni.
Ama pelan çeki.
Anneciğim perdeden çıkıyor. Onu nasıl öldüreceğiz alacağız oradan Zehra?
Hadi hadi şu hadi.
Nasıl çıkaracağız onu oradan? Ha? Senin mutfağında bak. Senin mutfağına arı gelmiş. Nasıl çıkaracağız bunu buradan? Anneciğim bak ne yaptı? Mutfağından aşağı iniyor şimdi de. Ya biz bunu nasıl çıkaracağız buradan Zehra?
Kolçiki. O kolçiki çok sile.
Evet.
Aşağı ile.
Elini sokacak annem şimdi.
Evine kaçtı başım.
Anneciğim ya nasıl çıkaracağız bunu buradan?
Anne.
Anneciğim su mu içecek acaba? Susadı mı? Orayı çeşme sandı anneciğim. Çeşmene gidiyor mutfağından. Bak. Bak.
O da kolçiki.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ne kadar.
Ben kolçiki.
Bir daha yukarı çıkıyor. Delirmiş bu ya. Bu delirmiş bu arı. Allah Allah. Niye iniyor, niye çıkıyor? Spor mu yapıyorsun sen? Spor yapıyor. Anneciğim.
O teyze hadi.
Bak biz bak oraya bak biz oraya bardak koyuyoruz. Arı in oradan. Biz oraya bardaklarımızı koyuyoruz ama arı. Bak şimdi seni bak evden atmak zorunda kalacağım.
Açiki.
Allah Allah. Anneciğim ne yapıyor bu? Delirmiş bu ya. Bunu ne yapıyor? Bu sıcak başına geçmiş bunun sıcak. Bu sıcaktan ne yaptığını bilmiyor.
Ay, ben oluyor be.